Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çiçek bakımına dair güzel bir video paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Bugün bu dikenler tacı çiçeğinin bakımı ve çoğaltılmasına dair kısaca bilgiler vermek istiyorum sizlere. Bu görmüş olduğunuz dikenler tacı çiçeğini daha önce çoğaltmıştım arkadaşlar. Kanalımdaki videolar arasında mevcut. Oradan görebilirsiniz. Bakın minicikti, daha bir yıl oldu çoğaltalı ama gördüğünüz gibi artık kocaman oldu. Yavrular veriyor bir yandan. Bir yandan üstü gördüğünüz gibi sürekli çiçekli. Bu çiçek inanılmaz sevdiğim, çok severek baktığım bir çiçeğim arkadaşlar. Özellikle çiçek açan bitkileri çok sevdiğim için, bu da yıl boyu çiçekli kaldığı için özellikle bunu çok severek bakıyorum. Gördüğünüz gibi üstü çiçeklerle dolu. Yaz kış demeden sürekli böyle çiçekli arkadaşlar. Bu da aynısının yine bu şekilde beyaz olanı. Bu da çok güzel. Bunu bir arkadaşımdan almıştım. Buna şöyle bir işlem yaptım. Şu üst kısmını kestim. Bakın şuradan bir üst kısmını kestiğim için daha çok böyle şuradan kesmişim. Gördüğünüz gibi şuradan böyle daha çok böyle altlardan da sürekli yavrular vermeye başladı. Bunu bir arkadaşıma hediye etmek için şimdi çoğaltacağım. Çoğaltırken hemen kısaca sizle de bu videoyu paylaşmak istedim. Bu bakımı inanılmaz kolay olan bir çiçek arkadaşlar. Güneşi seviyor, soğuğa dayanıklı. Böyle ışık aldığında, güneş alan güzel bir yerde olduğunda sürekli böyle çiçek açıyor. Benim balkonumda çok iyi güneş aldığı için ve özellikle direkt güneş alan bir yere koyduğum için bu bitkiyi çok güzel böyle çiçekler açıyor. Yazında direkt güneş alması önemli arkadaşlar. Direkt güneş alması buna zarar vermiyor kesinlikle. Bol güneş aldıkça daha güzel böyle çiçekler açıyor. Üzeri resmen çiçeklerle doluyor. Ayrıca soğuğa da oldukça dayanıklı arkadaşlar. Ben buna her zaman balkonda bakıyorum. Daha soğuk iklimlerde de yine aynı şekilde balkonda herhangi bir sorun yaşamazsınız. Bu dikenli ve oldukça güçlü bir bitki arkadaşlar. Diğer kaktüs türlerine nazaran böyle daha çok suya ihtiyaç duyuyor. Sık sulama gerektiriyor. Şöyle altlarına taş koymamın sebebi bu biraz hem görüntüsü güzel olması için hem de bunların olması biraz daha az susamasını sağlıyor. Böyle üstüne taşlarla kapladığım için toprak daha az suya ihtiyaç duyuyor. Gördüğünüz gibi diplerinde özellikle çok fazla sürgünler verdi. Siz de bu işlemi yapabilirsiniz. Şöyle kafasının üst kısmını böyle makasla kestim, budamış oldum. O yüzden daha çok sürgün vermeye başladı. Bu işlemi yapabilirsiniz. Bol çiçek açması biraz da tabii ki besin takviyelerinin de etkisi var bunda. Besin takviyeleri diğer çiçeklerime verdiğim gibi buna da uyguluyorum. Ben dediğim gibi çiçeklerimde ayırt etmiyorum. Hangisini hazırlamışsam, mesela muz kabuğu suyu hazırladım. Onu direkt buna da uyguluyorum. Bütün çiçeklerimi aynı anda aynı şekilde uyguluyorum arkadaşlar. Hemen çoğaltılmasını da böyle kısaca göstermek istiyorum. Hiçbir işlem yapmanıza gerek yok çoğaltılması konusunda. Bakın şöyle sadece dalı Şöyle kırmanız ve bunu saksıya dikmeniz yeterli olur. Kırarken elinize batmamasına dikkat edin. Budama makası isterseniz kullanabilirsiniz. Tek elle özellikle koparmakta sorun yaşadığım için şöyle hemen budama makasıyla kesiyorum arkadaşlar. Kestikten sonra da bakın şöyle bir toprak var. Şöyle küçük kapları kullanıyorum. Bunları değerlendiriyorum. Siz de kullanabilirsiniz. Özellikle küçük saksıya dikmenizi tavsiye ederim. Küçük saksıda daha hızlı bir şekilde kök salar ve kendini tutar. Daha sonra da ilerleyen zamanlarda büyük saksıları alabilirsiniz. Ama ilk aşamada kesinlikle küçük saksıya dikmenizi tavsiye ederim. Bu bitki toprak ayrımı da yapmıyor. İlk etapta böyle normal çiçek toprağına dikebilirsiniz ama biraz büyüdükten sonra normal bahçe toprağı da kullanabilirsiniz. Bahçe toprağında da çok kolay bir şekilde yetişiyor, kendini tutuyor. Bu şekilde toprağa dikmeniz yeterli olur. Bu aşamadan sonra dikkat etmeniz gereken toprağın sürekli nemli kalması. Sık sık böyle sulama yaparsanız toprak nemli kalırsa kısa bir süre içerisinde kendini tutar ve büyür. İlerleyen zamanlarda bu da aynı bunun gibi kocaman bir dikenler tacı çiçeği haline gelecektir arkadaşlar. Çevrenizde bu çiçekten varsa böyle bir tane küçük sürgününü koparıp dikip çoğaltabilirsiniz. Bakımı oldukça kolay, soğuk iklimlere dayanıklı, sürekli yıl boyunca çiçek açabilen bir yapıya sahip. Herkes evinde kolaylıkla bu çiçeğe bakabilir, yetiştirebilir. Suyu seven bir bitki ama susuzluğa da dayanıklı arkadaşlar. Bu gövde kısımları özellikle suyu içine hapsettiği için uzun süre susuzluğa da dayanıyor ama suyunu ihmal etmezseniz, iyi verirseniz suyunu, gelişim konusunda da çok daha iyi bir şekilde gelişim gösteriyor ve büyüyor. Bu anlattıklarıma dikkat ederek siz de dikenler tacı çiçeğine bakabilir ve çoğaltabilirsiniz. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz artık Beril'in Hunerleri YouTube kanalımda sizlerin sayesinde kocaman bir aile olduk. Kanalıma ücretsiz olarak abone olup bu aileye siz de katılabilir, çiçek ve bahçe bakımı ile ilgili yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşene dek şimdilik hoşçakalın.